Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencileri Türkiye'nin ilk cep uydusunu tasarladı. on üç Ocak'ta uzaya fırlatılacak uydu için heyecanlı bekleyiş başladı.
Yıllar öncesinden iki bin on yedi yılından itibaren e, emekleriyle birlikte bir proje başlatmışlardı. Türkiye'nin ilk cep uydusunu e, tasarlamak, üretmek ve uzaya göndermek amaçlanıyordu. Mutluyuz ki yıllarca süren emek artık bir sonuca ulaşacak.
Öğrencilerden oluşan Grizu iki yüz altmış üç uzay takımının hazırladığı uydu yalnızca beş santimetrelik bir küpten oluşuyor. Takım danışmanı Profesör Doktor Bülent Ekmekçi uydunun özelliklerini anlattı.
Bu e, mikro uydu özellikle e, günümüz teknolojilerinde fırlatma maliyetini düşürmesi, e, düşük maliyetlerle yüksek kapsam alanların elde edilmesi, e, tabii ki tek bir uydu değil, e, özellikle takım uydular kullanılarak global bir kapsama alanı sağlanması gibi geleceğin e, teknolojileri arasında yer almaktadır.
Grizu iki yüz altmış üç A isimli cep uydusu SpaceX Falcon dokuz roketiyle uzaya gönderilecek. on üç Ocak'ta Türkiye saatiyle on sekiz yirmi beşte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Cape Canaveral fırlatma üssünden fırlatılacak olan uydu yetkili firmaya teslim edildi.
Bizim uydumuzdan sinyal almamız geleceğin teknolojilerini daha da ileri götürmek için büyük önem arz etmekte. Burada sağlanacak başarı ekibimize ve şehrimize yeni ufuklar açacaktır. Bunu heyecanla bekliyoruz.
Türkiye'nin ilk cep uydusu Zonguldak'ta üç Mart bin dokuz yüz doksan ikide yaşanan Grizu patlamasında hayatını yitiren madencilerin isimlerini de uzaya taşıyacak. Uydunun beş yüz yirmi beş kilometre alçak dünya yörüngesinde dört yıl sekiz ay görev yapması planlanıyor.
Sen devreleri açtın.